Uçucu yağlar doğanın insanlığa sunduğu mucizelerdir. Sadece fiziksel sağlık için yadsınamaz faydaları değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımız için de önemli bir etkisi vardır. İnsanların hem fiziksel hem ruhsal sağlık için ihtiyaç duyduğu pek çok şey doğada saklı. Tohumlarda, ağaç kabuğunda, saplarda, köklerde, çiçeklerde iyileştirici özelliğe sahip özler bulunuyor. Doğanın mucizesi olan bu özlerden yapılan uçucu yağlar da sağlığımız için bir dizi ilginç faydaya sahip. Bugün aktarlarda rahatlıkla bulabileceğiniz onlarca doğal yağ var. Peki bunları alırken nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle seçtiğiniz ürünün ne kadar saf olduğuna bakın. Herhangi bir katkı maddesi, kimyasal ve sentetik yağ içermeyen en saf olan ürünleri tercih edin. Bu yağları kullanırken bir uzmana danışın. Nihayetinde doğal olmaları yan etki göstermeyecekleri anlamına gelmez. Hassas kişilerde alerjik reaksiyon yaratıp yaratmayacağını görmek için öncelikle cildin küçük bir bölgesinde denemeyi unutmayın. En çok tercih edilen mucizevi yağları ve etkilerini sizler için derledik. Biberiye. Baygınlık geçiren ya da bayılan kişilerin kendisine gelmesi için koklatılan biberiye yağı şakaklara sürüldüğünde baş ağrısına iyi geliyor. Günde birkaç defa koklandığında sigara isteğini azaltıcı etkisi bulunan biberiye yağı ile masaj yaparsanız ciltte sıklaştırıcı bir etki yaratıyor, morlukları geçiriyor, selülitleri azaltıyor, saç dökülmelerine ve kepeğe iyi geliyor. Ylang ylang. Ylang ylangın uçucu yağı bu bitkinin ağacından taze çiçeklerin buharla damıtılmasıyla çıkarılır. Bu yağ yakın zamana kadar pek de bilinmiyordu aslında. Tabii artık kozmetik ve tıbbi ürünlerde kullanımı arttıkça halk arasında da bilinirliği arttı. Bu yağ özellikle antiseptik, antiseboreik, afrodizyak, sinir yatıştırıcı ve antidepresan olarak kullanılıyor. Yüksek tansiyonu düşürmek için de tavsiye ediliyor. Çay ağacı. Soğuk algınlığı, grip ve diğer hastalıklardan sorumlu mikropları öldürmek için çay ağacı yağını el dezenfektanı olarak kullanabilirsiniz. Çay ağacı yağının akne ve diğer cilt tahrişlerine karşı etkili olduğu da söyleniyor. Ayrıca ağız kokusu ve plakla savaşmaya yardımcı bir gargara oluşturmak için çay ağacı yağını suyla seyreltip kullanabilirsiniz. Okaliptus. Okaliptus yağı seçilen okaliptus ağacı türlerinin yapraklarından yapılır. Geniş antimikrobiyal etkisi onu farmasötiklere çekici bir alternatif haline getirir. Bu nedenle boğaz ağrısı, öksürük, mevsimsel alerjiler ve baş ağrıları için en iyi esansiyel yağlardan biridir. Okaliptus yağının faydaları bağışıklık sistemini uyarma, antioksidan koruma sağlama ve solunum dolaşımını iyileştirme yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Lavanta yağı yaygın olarak vücut üzerindeki rahatlatıcı etkileri için kullanılır. Ayrıca cilt için oldukça etkili olduğu belirtilen lavanta yağı kesikleri temizlemek, çürük ve cilt tahrişlerini gidermek için kullanılabilir. Sıhhi özelliklerinin yanı sıra fiziksel ve duygusal olarak sakinleştirici, rahatlatıcı ve dengeleyicidir. Egzama, dermatit tedavisinde ve uçuklarda kullanılabilir. Adaçayı. Oldukça güçlü bir antibiyotik etkisi olan adaçayı yağı aynı zamanda cildi temizleme özelliğine de sahiptir. Ciltteki sivilceleri ve lekeleri gidermeye yardımcı olan adaçayı yağı saçlarda oluşan kepeklenmeyi, dökülmeyi azaltır. Antibakteriyel özelliğiyle bakteri öldürücü etkiye sahiptir.
Masajı ile uygulandığında ise rahatlama sağlar, baş ağrısına, regl ağrısına iyi gelir. Diş eti sorunlarında ve ağız içi yaralarında da kullanılır. Papatya. Şişkinlik, hazımsızlık, kolik, ishal ve bulantı da dahil olmak üzere birçok sindirim sorunu hafifletme yeteneğiyle bilinen papatya yağı ayrıca güçlü antioksidanlar içerir, antibakteriyel ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Aynı zamanda papatya yağı cildin sağlıklı olmasına yardımcı olur. Nane. Kas ağrıları ve mevsimsel alerji semptomlarından düşük enerji ve sindirim güçlüğü semptomlarına kadar bir dizi sağlık sorunu için nane yağı aromatik, tropikal ve dahili olarak kullanılabilir. Ayrıca nane yağı hem cilt hem de saç sağlığını iyileştirmek için yaygın olarak tercih edilir. Çok yönlülüğü ve güçlü antioksidan özellikleri nedeniyle en popüler esansiyel yağlardan biri olan limon yağı, doğal diş beyazlatıcısı, ev temizleyicisi ve çamaşır spreyi olarak kullanılır. Limon yağı canlandırıcı ve bulantı giderici etkilere de sahiptir. Özellikle sabah bulantısı yaşayan hamileler için limon yağı kullanmak doğal ve etkili bir yöntemdir.